Babamın emekli ikramiyesiyle umreye gidebilir miyim diye bir soru soruyor.
Burada tabii babasının rızasıdır önemli olan netice itibariyle.
Evet.
Emekli ikramiyesi,
Hani babamın bir hakkı, ben onu ele geçirmiş gibiyim miyim diye belki.
yani babanın bir hakkı babanın parasıdır. Babaya bu verilmiş bir haktır devlet tarafından.
Evet.
Ona verildikten sonra baba istediği tasarrufta bulunabilir. Çocuğuna verebilir, kendisi kullanabilir veya bir evladını ümreye gönderebilir. Yeter ki bu hür iradeyle olsun. Bir de şuna dikkat etmek gerekir. Babanın adaletsizlik yapmaması, eğer yapıyorsa da evlatlı olarak onu uyarmamız. Yani baba işte birimize fazla veriyor, diğerimize vermiyor.
Hmm.
O fazla veren de benim. Yani bana fazla veriyor. Sükût dediğim değil. Aksine orada baba bu yaptığın doğru değil. Tamam versen geçerlidir. Hukuksal olarak bu benim olur. Veya diğer kardeşime versen de hukuksal olarak onun olur. Ama senin bu noktada adil davranman gerekli olduğunu söylemek lazım. Yani baba bu adaleti sağlamıyorsa evlatlar bu babanın adalet sağlamasını temin etmelidir.
Hmm. Yani diğer kardeşler belki umreye gitmek istiyor.
O olabilir. Mesele sadece ümre meselesi değil.
Olabilir.
Yani maalesef sulhe gelen meselelerin birçoğunun arka planında hep babaların biraz adaletsizliği ön plana çıkmaktadır.
Kardeşler birbirine düşüyor.
Kardeşler maalesef bu bağlamda birbirine düşüyor. Bunu düşürmemek öncesinde ona göre tedbiri almak lazım.
Evet.
Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz Muvatta'da rivayet edilen bir hadis-i şeriftir. Ki sahabeden biri oğluna, yani çocuğuna bir mal verdiğinde Efendimiz'i şahit tutmak istediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen diğer çocuğuna da bundan verdin mi dediğinde yok ya Resulullah vermedim. Onun üzerine Allah Resulü inni la eşhedü ala cevrin, ben zulüm üzerine şahitlik etmem buyuruyor. İşte buradan yola çıkarak fukaha diyor ki İmam Muhammed Muvatta'da bunu naklediyor.
Evet.
Bir babanın evlatlar arasında mal verme zorunluluğu yok. Ama veriyorsa eşit vermelidir. Hatta o derece eşitlik ki İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed arasında, rahimahullah arasında görüş ayrılığı olmakla beraber kız erkek noktasında bile eşit olacak diyor.
Miras taksimatı gibi değil.
Miras taksimi değildir bu.
Evet.
Bu derece. Ama eşit olmamasını gerektiren harici durumlar varsa onlar ayrı bir konu. İşte bir çocuğu günahkardır, onu günah yolda harcayacaktır veya günahını arttıracaktır veyahut da ötekisinin hizmeti daha farklı alandadır. Bu bağlamda bir farklılık gözetilebilir.
Evet.
Ama böyle bir şey olmadan sadece mücerret sevgiden veya mücerret birinin erkek olması, birinin kız olması kişinin tercih etmesine sebep olmamalıdır.
Maslahata binaen evet hocam. Evet hocam. Allah adaletle davranmayı hepimize nasip eylesin.
Amin.